Şu anda, tam bu saniyede evren sizinle konuşuyor olabilir. Bu videoya denk gelmeniz bir tesadüf mü, yoksa çok daha derin bir anlam mı taşıyor? Milyarlarca video arasından bunu seçmeniz, rastlantısal bir tıklamadan öte ruhunuzun bir çağrısı olabilir mi? Belki de bilinçaltınız mantığınızın henüz kavrayamadığı bir şeyi biliyor ve sizi buraya, bu sözlere yönlendiriyor. Hayatımızın dönüm noktaları çoğu zaman farkında bile olmadığımız anlarda belirir. Aniden yolumuza çıkan bir kitap, bir film, bir sohbet. Sanki evren fısıltılarla bize yol göstermeye çalışır. İşte bu anlarda iç sesimizi dinlemeyi, işaretleri okumayı öğrenmek kaderimizin akışını değiştirebilir. Ya bu video uzun zamandır beklediğiniz o işaretse? Modern bilim, bu tür anların ardında yatan gizemi aralamaya başlıyor. Gerçek bir değişim için hazır olduğumuzda, zihnimiz adeta bir mıknatıs gibi ihtiyacımız olan bilgiyi, deneyimleri ve insanları kendimize çekiyor. Beynimiz evrimimize hizmet edecek şeyleri fark etmek için kendini yeniden programlıyor. Bilincimiz daha önce algılayamadığınız yeni olasılıkları kucaklamak için genişliyor. Bu sadece pozitif düşünme değil, bu sinirsel bağlantılarımızın derinlemesine yeniden yapılanmasıdır. Peki bu dönüşümün ortasında olduğunuzu nasıl anlarsınız? Belki de uyku düzeniniz değişti, rüyalarınız daha canlı ve anlamlı hale geldi. Belki de eskiden sizi tetikleyen durumlar artık aynı etkiyi yaratmıyor. Kendinizi daha sakin ve gözlemci hissediyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar size farklı davranmaya başladı. Bazı ilişkiler derinleşirken bazıları anlamını yitiriyor. Sanki zaman bile farklı akıyor. Anlamlı anlar uzarken boş geçen saatler hızla tükeniyor. Bu değişimlerin en önemli göstergelerinden biri de sezgilerinizin güçlenmesidir. Bir şeyi nasıl bildiğinizi bilmeden biliyorsunuz. Sonuçları ortaya çıkmadan önce hissediyorsunuz. Mantığınızın açıklayamadığı kararlar alıyorsunuz. Ama bu kararlar sizi sürekli olarak olumlu yönde ilerletiyor. Artık hayatınızdaki anlamlı deneyimleri birbirine bağlayan görünmez iplikleri görmeye başlıyorsunuz. İç dünyanızda, etrafınızdaki çoğu insanın göremediği değişimler yaşanıyor. Ve bu değişimler sizi bambaşka bir dış deneyime hazırlıyor.
Ancak bu yolculukta unutmamamız gereken bir şey var. Bilinçaltımız. Bilinçaltı zihnimizin derinliklerinde yatan, her şeyi kaydeden devasa bir arşiv gibidir. Karşılaştığımız her deneyimi, her duyguyu, her inancı depolar. İşte bu depolanmış kalıplar otomatik tepkilerimizi, duygusal reaksiyonlarımızı ve hatta fark ettiğimiz veya gözden kaçırdığımız fırsatları şekillendiren görünmez birer plana dönüşür. Önemli bir değişim başladığında bilinçaltımız artık bize hizmet etmeyen, güncelliğini yitirmiş programlamayı serbest bırakmaya başlar. Bu süreç, alışık olduğumuz düşünce ve tepki kalıplarımız, yenileri tam olarak yerleşmeden çözülmeye başladığı için rahatsız edici olabilir. Kendinizi durumlara sizi şaşırtacak şekillerde tepki verirken veya eskiden bariz görünen seçimler hakkında kararsız hissederken bulabilirsiniz. Ama unutmayın, bu kafa karışıklığı değil. Bu, ruhunuzun en derin seviyelerinde gerçekleşen bir özgürleşmedir. Bilinçaltımızın en büyük gücü, hayal ettiğimiz şey ile deneyimlediğimiz şey arasında ayrım yapamamasıdır. Bu, arzu ettiğimiz gerçekliğin net zihinsel imgelerini sürekli olarak tuttuğumuzda, bilinçaltımızın algılarımızı, kararlarımızı ve eylemlerimizi bu imgelerle hizalamak için harekete geçtiği anlamına gelir. Yani yaşadığımız dönüşüm sadece düşüncelerimizde değil, tüm yaşam deneyimimizi yöneten temel işletim sisteminde gerçekleşiyor. İşte tam bu noktada size bir soru sormak istiyorum. İçinizdeki potansiyele ne kadar güveniyorsunuz? Tanıdık sınırlamalardan vazgeçmeye ve bilinçaltınızın sizi henüz hayal bile etmediğiniz olasılıklara doğru yönlendirmesine ne kadar hazırsınız? Unutmayın, evren mükemmel bir zamanlamayla işler ve sizin bu videoyu izliyor olmanız da bu zamanlamanın bir parçasıdır. Gerçekliğinizin değişmesine izin verin. Geçmişin zincirlerinden kurtulun ve geleceğe doğru cesur bir adım atın. Ve şimdi harekete geçme zamanı. Bu kanala abone olarak içsel yolculuğunuzda size eşlik edecek daha fazla içerikle buluşabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki yorumlar bölümüne "Gerçekliğimin değişmesine hazırım" yazarak bu dönüşüme olan bağlılığınızı tüm evrene ilan edin. Unutmayın, sözlerinizin gücü vardır ve bu sözler bilinçaltınıza sizi buraya getiren dönüşüme bağlı olduğunuza dair güçlü bir sinyal gönderecektir.